Herkese merhabalar. Bu kuşburnu ağacımız yaklaşık 4 sene önce falan olması lazım. Burada kendiliğinden çıktı bu. Ben bunu gül zannetmiştim ve odanın penceresine bağlamıştım. Şu şekilde ipte duruyor. Ama büyüdükçe anladık ki bu bir kuşburnu ağacıymış. Büyük ihtimal kuşlar getirmiş, tohumdan çıktı bu kendi kendine burada. Ve köyün içinde başka bir yerde de yok. Bu da bizim nasibimizmiş. Şu şekilde üstünde meyveleri de var. Bunlar Ağustos sonu gibi olgunlaşmaya başlarlar. Bol C vitamini, antioksidan kaynağı kuşburnu. Şu şekilde. Gövdesi zaten aynı güle benziyor. Aynı aileden. Çiçekleri de çok güzel oluyor. Çiçeklerini de koyarım. Çiçekli halinde koyarım videoya.